Hepiniz bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rahatlatıcı temizleme videoları izleyerek rahatlamaya çalışacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer videomu beğenirseniz kanalıma abone olup kanalıma abone olup videomu da like atarsınız. Çok sevinirim. O zaman hiç uzatmadan videoya geçelim. Evet. Evet, bir tane araba var bu, bildiğim böyle ikinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış gibi. Tazikli su, su döktü abimiz. Of. Ama oğlum bir araba bu kadar hızlı kirlenemez ya. Ne yaptınız kardeşim, bunu offroad mu yaptınız ya? Offroad değil bu, offroad yapmışlar bununla. Güzel de temizledi. Güzel temizledi mi? Evet. Aha, halı yıkama. Arkadaşlar size yüz bin T L verseler halı halı temizleme işinde halı yıkamacıya girer misiniz? Yani halı yıkar mısınız? Ben yıkarım açıkçası. yüz bin T L de iyi para yani. En azından bir kendine ihtiyaçlarını karşılarsın yani. Bir evde oturuyorsan yani bir işe gireceksen evin olsun kardeşim yani. Evin olmayıp da ne yapacaksın? yüz bin T L ile işte geçinirsin, gider geçersin işte. Belki istediğin bir şey var, onu alırsın. Evet. Abimiz bayağı güzeldi. Abimi ablamı tam bilmiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Güzel de temizledi ama hala kirli. Kire bak abi, ne yaptınız bunu ya? Güzel. Evet, galiba yine bir halı. Evet. Kısa bir halı. Bizim evde de var bunlardan. Mutfakta var. Evet. Abimiz oğlum. Ya şu halıları böyle nasıl kirletmeyi başarıyorsunuz abi? Ne yapıyorsunuz siz bu halıları ya? Halı galiba on ikinci yüzyıldan kalma abi, bu ne? on ikinci yüzyıldan, birinci yüzyıldan kalma. Babaannemi şimdi bir şey diyecektim de neyse. Evet, güzel temizledi abi ya. Evet. Şu yandaki abi takmayın abi. O ne bu? Evi falan temizliyor. Güzel. Evet, abimiz çeşme temizliği yapıyor. Yani şadırvan mı? Galiba. Yok yok yok. Şadırvan. Şadırvan mı lan bu? Çeşme diyor da şadırvana da benziyor.
Yok değil değil tamam. Değil değil.
Karbonat, beyaz sirke ve Arap sabunuyla şöyle foşur foşur.
Olabilir ama. Evet, çok güzel temizliyor.
Ağır kimyasal kullanmadığım için yılların kir izleri çıkmasa da benim için önemli olan tertemiz olmasıydı.
Böyle, böyle bir şeylerin temizlenmesine çok böyle çok rahatlatıyor ya. Bir şeylerin temizlenmesi çok rahatlatıyor beni.
Her yeri köpükledim, ardından suyla duruladım.
Evet.
Şu akan kirleri gördükçe rahatlıyorum.
Abimiz temizliyor. Ya şadırvan ya çeşme bak.
Yeşilin rengi geldi adeta.
İkisi de olabilir.
Tabakalaşmış çöplerinden bile arınması içimi ferahlattı. Şöyle altı da bir güzel köpük köpük yaptım ovdum. Bolca beyaz sirke döktüm. Bütün yosunlarından arındırdım.
Evet. Zemini temizliyor abi.
Oh, oldukça içim rahatladı.
Güzelce bir zemini de temizledi.
Mis gibi oldu. Taşların rengi açıldı gerçekten.
Bayağı da eski bir şeye benziyor ha bu çeşme.
Çıkan kire bakın. Yandaki makineden de böyle.
Şadırvan. Eski bir şeye benziyor.
Doğduğum ve büyüdüğüm.
Zaten bin dokuz yüz yirmi bir abi. Evet, bu sefer de bir araba temizliği. Şuradan baştan alayım. Evet, arabada başla cigorayı çelmiş. Evet, gaz fren şanzıman. Uf. Volkswagen. Volkswagen. Polo galiba. Yok, G T I. Golf G T I. <clears throat> Güzel temiz. Oo, rahatladım. Evet, şimdi bir e, böyle terk edilmiş bir kirli bir tuvalet temizleyecek abi. Abimiz. Kirli bir tuvalet. Bombalamışlar burayı. Zemine bak. Bak şimdi burayı bir temizleyecek. Bak bak bak. Bak şu an klozet cillop abi. Klozetin dışı cillop gibi. Öf, içi de cillop oldu. Dışı tam cillop olmamış ama şu an bile temiz görünüyor. Gayet de temiz oldu şu an. Evet. Zemini yıkayınca her şey daha güzel oldu. Evet, musluğu temizledi. Hoş, hoş yani. Güzel oldu. Güzel. Şimdi de bir sandalye temizliği, tabure temizliği. Tabure, tabure temizliyor abimiz. Tabureleri bilenleriniz var mı arkadaşlar? Bunlar çok... Şimdi bunları ben biliyorum. Ya bunlarla bayağı yakınım yani. Bunları bayağıdır bayağı biliyorum yani. Her ince de detayına kadar. Bir de bunların katlanması da güzel ha. Çantana atarsın filan. Böyle büyük bir çantan varsa çantana atarsın. Güzel yani bence. Kullanışlı. Güzel de temizledi. Güzel de temizledi abim. Evet, yine bir fayans temizliği. Fayansı temizliyoruz. Ablamız fayansı temizliyor. Çok hızlı oldu be abi. Evet, bir halı yıkama videosu. Evet, futbol toplu bir halı.
Ya şu motoru vırr yapınca ne oluyor abicim ya? Ay abi o kiri çıkıyor ya, o çok rahatlatıcı. Bak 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 bak. Şimdi onu bir silecek böyle. Bütün kirlerden arındıracak. Bembeyaz olacak o. Bembeyaz böyle. Üf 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 oğlum bu kir ne ya? Bunları nasıl kirletiyor bunlar? Bak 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 bak. Uf. Abi. Çok rahatlatıcı lan. O tazikli su da döküyor. Bu tazikli sular işe yarıyor ya. Zaten araba yıkama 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 filan, yani yıkala yıkama şeylerinde de kullanıyorlar. Araba yıkamalarda da. Çok kullanışlı bence ya tazikli su. Evet, bir temizlik. Mutfak temizliği. Yeni gelin galiba ablamız. Of, çok güzel temizledi ya. Çok güzel.
Şimdi de bir ev temizliği. Bir evin temizliği videolara geçtik arkadaşlar. Evet, bir ev temizliği. İstediğiniz evleri var arkadaşlar. Benim evde o camdan bağımsız değil mi? İstediğiniz evleri bir sonraki videoda oynayalım. Böyle ev. Evet, ev baya baya çöp yani. Kablolar falan da artık yani. Yerler kirli. Evet. Abimiz güzel bir yer temizliyor. Evet, şimdi of. Of, çok rahatlatıcı bak bak bak. Bak şimdi bir silecek. Of. Of. Bak burayı da bir silecek böyle vırt diye böyle tertemiz böyle bembeyaz böyle. Kimyaları öyle bir arıtıyor ki. Üç kişi bir de bak. Fazla evler zaten bir kişi tek kişi silemez bu kadar evi. Arındırım falan. Abi ne yapıyorsun ya? Abi bir de ne garip ya. Bu ne ya?
Evet abimiz yerleri bir güzel temizliyor. Pardon. Şimdi yine bir temizlik dedik. Yine bir bulamadım ki. Kuaför müydü? Evet. Neyse her neyse. Evet, abimiz bir masa sildi. Yine bir adını bilmediğimiz arkadaş. Evet. Kim ya? Bu kim ya? Bir sonraki videoya geçelim arkadaşlar. Burada pardon özür dilerim.
Şimdi de arkadaşlar bir B M W M dört temizliği videosu izleyeceğiz. Bayağı kirli yani. Kirlinin de kirlisi yani. Yani kedi falan geliyor hatta. Kaçtı. <laughs> Neyse. Evet, abimiz tazikli suya geldi yine. Burada yanlış söylüyorsam yorumlarda yazın. Tazikli. Güzel bir camını sildi. Oh. Şu tazikli su su ile araba temizlemek çok güzel ya. Bir anda böyle silip götürüyor ya silgi gibi böyle. Sanki sayfanın üstüne böyle beyaz bir sayfa olur ya. Bir kağıdın üstüne böyle çizgi çizmişsin de onu böyle çok güzel bir şekilde böyle silgiyle sildirirsin. Bir iz bile kalmaz ya. O da çok rahatlatıcı mesela. Böyle silgiyle siliyorsun, sıfır iz, böyle tertemiz. Buruşmamış bir kağıt. Yani burada silerken hani bir şey silerken bak terbiyesizlik yapma. Kağıttan böyle yazıyı silerken şey olur ya, böyle buruşur kağıt. Böyle sildiğin zaman kağıt buruşmaz. Böyle yağ gibi bir silir, silinir böyle yazı. O hep yeni silgilerde oluyor ya. Kötü. Yani bir silgiyi kullanmaya başladığınızda o silgi artık silgi olmaktan çıkıyor ve çok kötü siliyor. Yani silemiyor. Silse de iz bırakıyor böyle. <clears throat> Siliyor ama iz bırakıyor. Ama böyle sıfır bir silgi alırsınız. Kağıda bir çizgi çizersiniz. Silersiniz. Cillop gibi hiç iz kalmaz ya. O çok rahatlatıcı ya. Ama sadece yeni silgilerde olan bir olay bu. Eski silgilerde işe yaramaz. Ve silgiler bitmiyor abi. Bir silgiyi bitirmek için herhalde en az on yılını vermen lazım. Üniversite hayatı. Bir üniversite hayatı vermen lazım. Yani bir ilk öğretim, orta öğretim, bir de üniversite hayatını full çekmen lazım. Anca o zaman bir silgi biter. Yani bir silgi en fazla bir üniversite hayatı değil, bir okul hayatı kadar.
Anca bir okul hayatında biter bir silgi. Full, full yani. İlkokuldan üniversiteye kadar. Ana sınıfından üniversiteye kadar. Sırf o silgiyi kullan- bitirmek için. Silgiler hiç bitmiyor abi. Infinity mod. Infis- Invisible. Evet, abimiz ben konuşurken bütün her, her yerini silmiş bizim B M W'nin. Her yerini sildi. Ve beze falan da gerek kalmadı bak. Sadece tazikli suyla hepsini cillop gibi attı abi. Çok da temiz görünüyor araba. Tazikli su biraz köpükle. Adam her şeyini sildi arabanın. Yani gerçek bir oto yıkama. Gerçek bir oto yıkama. Genelde oto yıkamalarda da böyle şey olur. Ama bu araba leş ya. Uf. Arabanın totosu bile güzel ya. B M W çok güzel araba ya. Totosu bile güzel arabanın. Şu arabanın totosuna bakın. Kafayı yiyeceğim. Araba çok güzel. Arkadaşlar peki size e, bir teklif sunsalar. Deseler ki dünyanın en tehlikeli köprüsünden geçeceksin. Şimdi di-, dinci arkadaşlar gelir. Burada dalga geçmiyorum. E, de, size de diyorlar. Dünyanın en ama en tehlikeli köprüsünden geçeceksin diyorlar. Ve geçtiğin, eğer geçebilirsen sana B M W M dört artı bir milyar dolar verecekler. Kabul eder misiniz? Ben etmem açıkçası. Canımdan kıymetli mi kardeşim? Ha M dörtlü bir milyar dolarla ölmüşüm, ha ölmemişim yani. Tabii herkesin fikrine saygı duyarım. Siz de duyuyorsunuzdur umarım. Yorumlarda öyle insanlar ben geçerim filan dediğinde siz geçmiyorsanız adamlara laf sallamayın bak, sonra laf yine benim başıma çalar. Sıkıntı girerim. Evet, abimiz ben konuşurken yine tüm yerini sildi arabanın. Tertemiz. Oto yıkamalar çok güzel oluyor ya. Mükemmel oto yıkamalar ya. Evet arkadaşlar, şimdi de bir klavye A S M R rahatlatıcı temizliğini şey yapacağız. Evet, abimiz ilk öncelikle tuşlara basmaya çalışıyor. Böyle basıyor falan. Size bir soru var. Bir, bir tane daha soru soracağım arkadaşlar.
Bu klavye ile Valorant e-spor oynayabilir miydiniz? Ha, bir e-sporcusunuz diyelim. Böyle bir klavyeniz var. E-sporu kazanabilir miydiniz? Açıkçası birazcık zor. Çünkü bayağı kirli, paslı. Abi ne yaptınız siz buna? K- Yiyip içtiğinizi klavyenin üstünde mi yiyip içtiniz abicim? Adamlar yolda giderken ayakları kirlenmesin diye klavyeyi alta koyup klavyenin üstünden geçmişler herhalde. Çikolata parçayı, parçacığı gibi oğlum o ne? Şu ağzıma atasım var. Kakaolu. Pardon. Bitter benim en sevdiğim çikolata. Biraz acı ama yani ilk, ilk defa bitter yiyenler için acı gelebilir ama ben bitteri çok severim. Eğer bitter seviyorsanız yorumları çökün. Ben bitter ve sütlü çok severim. Bitter ve sütlü çikolata çok severim. Ama genelde bitteri böyle ısırıp ısırıp yemem ben. Ağzımda eritirim, sonra onu suyla tamamlarım. O ağzımdaki o acılığı gitsin diye. Böyle ağzımdaki o bıraktığı hissi bırakmak için. Evet, abimiz klavyenin tuşlarını itinayla, neden diş fırçası onu da anlamadım. Diş fırçasıyla klavyenin tuşlarının iç dış temizliğini yapıyor. Suya bakar mısın abi? Şunu bardağa koysalar ben bunu Ice tea sanırım oğlum. Bu köpürüyor filan ya. Ice tea sanırım oğlum. Şunun birine ver, kimse anlamaz onun Ice tea olmadığını. Vallahi ben şöyle bakınca Ice tea geliyor aklıma. Uf, kaynar su bir de. Kaynar su olduğunu o koyduğu şeyden anladım. Çünkü suyu eğer soğuk su koyacaksan neden çaydanlıkta koyuyorsun, o da bir şeydir yani. Evet, abimiz küçük bir şey yaptı. Yemek gibi abi şey olur ya. Küçükken böyle kabın içine böyle bir şeyler koyarsın, sonra yemek yapar gibi yaparsın ya. Ben onu hep yapıyordum. Yalan olmasın. Erkeğim ama yapıyordum. Tabi o zamanlar çocuğuz abi, ben nereden bileyim erkeklerin yemek yapıp yapmadığını. Tabi o zaman annemden görüyordum. Ben de yemek yapıyormuş gibi yapıyordum. Öyle oyun oynuyordum işte. Evet, köpük. Köpük sıktı. Ama köpük neden bilmiyorum ama eriyor. Üf. Şu an öyle rahatladım ki abi. Uykum geliyor bak. Uykum geliyor, uykum. Evet, çok güzel. Ama hala kirli.
Abi bayağı ba. Şimdi onu herhalde bir silecek. Tertemiz çıkacak değil mi? Yo. O sildiği ne? Köpük mü? Sünger mi ne o? O ne lan? Tarak mı o? Abi sen saç baş yerini yani saç baş yerine klavyeyi tarıyor mu? Ey! Bu ne oğlum? on yıllık çaydanlığı getir, içine su dök. Bu kadar kir çıkmaz oğlum içinden onun. on yıllar on yıldır temizlememiz. Şeyi al, tencereyi al, su dök. İçine su dök. O sonra suyu içinden dök böyle. Bu, bu suyu çıkarmaz oğlum. Erimiş çikolataya benziyor. Yani oğlum kir, kirli filan ama çikolataya benziyor oğlum. Iy bak. Bir içim bir şey oldu ama of. Abi bu ne kir be. Adamlar yiyip içtiğini klavyenin üstünde yemiş ya. Sofra bezi olarak kullanmışlar. Sofra olarak kullanmışlar klavyeyi. Yiyip içtiğini klavyenin üstünde yapmışlar. Her şeyi. Bu klavye kaç yıldır ne çekti lan sizden? Çok çekmiş belli. Çünkü bir klavye bu kadar kirlenemez yani. Öf. Yeni gibi oldu lan. Sıfır gibi oldu. Evet, araları da temizliyor. Küçük kalan gizli tornavidayla güzelce bir sildi. Yine bir bez temizliği. Güzel de temizledi abi. Şimdi tuşlarını takıyor. Alt F dört çekince arkadaşlar bilgisayarın kapandığını biliyor muydunuz? Bilmeyenler için var, bilmeyenler varsa bilmeyenler için söyledim de. Evet, bu klavye burada, bu klavyenin bir benzeri bizim okulda var. Bilgisayar odasında. Evet, bu sefer de bir Nintendo, Allah kahretsin. Şimdi, şimdi de bir Nintendo Switch kolu temizliği. Oğlum ya bunları böyle yapmayı nasıl beceriyorsunuz siz ya?
Bu ne oğlum? Amazon ormanlarından Nintendo Switch buluyorlar sanki oğlum, bu ne? Amazon ormanlarından maden sanki oğlum, bu ne ya? Sanki madende taş kazıyorlar oğlum, bu ne? Artık o çamur o orada ne kadar süredir duruyorsa taşlaşmış bak. Ne kadar süredir duruyorsa o orada. Taşlaşmış. İyi. Abi sil orayı bir güzel. Sil orayı. Abi şurada iz kaldı ama. Şurada iz kaldı ya. Bak şu an çok sinirim oldu. Orası orayı temizlemedi. İçim rahat etmiyor o yüzden. Yine bir diş fırçası, Allah'ım yarabbim. Abi bunlar diş mi? Adam diş yerine Nintendo Switch fırçalıyor ya. Abicim belki arkasında büyük bir sır yatıyor. Nereden bileceğiz? Oğlum bu nedir ya? Bu nedir ya? Üstten bakınca şeye benziyor. Xbox koluna benziyor. Ne şakasız. Oğlum Xbox'ın kolu niye o kadar büyük ya? Veya bana öyle geliyor. Niye öyle büyük? Ne? Do Şimdi aklıma geldi de adam adamlar minnacık mı yapsınlar oğlum? P S dört, DualShock dört kolu mu yapsınlar? Ama gerçekten DualShock dört bayağı şey ya. Abi şurada iz var ya. Oğlum bu tuş niye öyle duruyor? Yapıştı herhalde. Oğlum tuş öyle duruyor. Bak simetri hastalığım var benim bak. O öyle duruyor bak, sinirim tep... Çok sinirlendim şu an. O niye öyle duruyor ya? Abi onu ne olur düzeltir misin? Abi o tuşu düzelt. O tuşu düzelt. Bak simetri has... Abi o tuşu düzelt. Abi düzelt o tuşu. Oh tamam. Teşekkürler. Benim bende simetri hastalığı var abi. Bir şey böyle şey olunca sinirim bozuluyor. Yine kim kimin arabasına top attı ya? Viu, viu, viu. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Evet. Güzel bir temizlik yine. Suyla. Tazikli su galiba. Bu ne oğlum? Hava mı bu? Hava mı üflüyor bu, su mu? Hava mı su mu? Su. O ne lan öyle eldiven gibi? Eldivene benziyor.
Yine aynı abi. Az önce klavye temizleyen abinin aynısı yine. Abi bak o şöyle olunca benim sinirim bozuluyor, bak yapma öyle. Evet, kol yine cillop gibi oldu abi, çok sağ ol. Mamma mia, Fortaleza, mamma mia. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu da like atarsınız. Bir de bir de bildirim tuşunu açarsınız. Çok teşekkür ederim. O zaman görüşmek dileğiyle. Bay bay.